Bir günden merhaba arkadaşlar. Ben yine kutusu. Arkadaşlar roketli oyundayız yine. Gelişeceğiz. Daha uzak yerlere gideceğiz arkadaşlar. Oraya gitmek için ne kadar yakıt koydum gidemediydim. Hatırlıyorsunuz. Şimdi oraya gideceğiz. Oraya sığır yeri diyeceğim arkadaşlar. Sığır yer. Orada arılar var. Sığır arısı olsun. Gidilmiyor bir türlü ya. Nasıl bir şey yapmışlar? Arkadaşlar şu rokete bakın, bu beş yüz bin lira. Roket demişken ben bir gideyim kendime yeni şeyler alayım da öyle çıkayım, yoksa çıkamıyorum. Şunu alayım. Çanta herhalde beş binlikti zaten, ona da bir bakayım. Değilmiş. Onu da aldım. Tamam. İnşallah bu sefer çıkabilecek. Arı sığırı. bin beş yüz yakıt koyduydum ya, çıkamadıydım ya. dört yüz elli litre olmuş ya. Bunu yap yap bitmez ki. Kaç yapsam acaba? bin sekiz yüz falan yapayım. bin sekiz yüz litre. Hoppa, nasıl sığıyor bunu acaba ya? <laughs> Bu yakıt deposuna nasıl sığıyor bu? bin sekiz yüz litre böyle bir bayağı büyük alan gerektirir. Ona sığıyor, nasıl sığıyorsa bin sekiz yüz litre büyük ihtimal sığar. Keşke onun da sınırı olsa her roketin. Ama onu yapmamışlar. Şeri var arkadaşlar. Adını Şeri yapmış. Araba markası arkadaşlar Şeri. Benim inek kutusu değilmiş. Şu benimki değil. Benimki neredeyse gözükmüyor. bin dört yüz litre oldu. Bir daha koyayım. İnşallah bu sefer çıkarım ya. Tam ucunda kaldıydı bir de ya. Ucunda.
Garanti olsun diye <laughs> bir tane daha mı koysam? Neyse bununla çıkar herhalde. Aa, bin yedi yüz elli litre oldu. Yeter o ya. Hepsine koy. Bu ne? Ben kendi resmimi koyacağım. Hı. Başka birisi kendi resmini koymuş arkadaşlar oraya.
Six, four, three, two, one.
İnşallah yeter. Oho, bin yedi yüze düştü bile. <laughs> bin beş yüze düşmüş, düştü oldu. bin beş yüze de düştü. Yetmeyecek mi? Ne yapacak ya? bin üç yüze düştü. Arı sığır yeri. Ne kadar litre istiyor bu ya? <laughs> Aa, bin litresi gitti bile. dokuz yüz litre kaldı. Hadi. Çıkacağım inşallah. Ne olur çık ya. Neyse yeni eşyalarımla bayağı bir benzin koyabilirim. Çıkamazsam da. Zaten çıkabileceği de benzemiyor. dört yüz elli litre kaldı. Hadi ya. Çık ya. Bayağı da yükselmişim. Çıkacak mı? Hayır, yüz litre kaldı, çıkmayacak. Bu kadar litre yakıtla sen nasıl çıkamıyorsun oraya ya? Zıplayamam değil mi? Zıplayamıyorum da. Atla. Arı sığırının sığırının malı. Nasıl bir şey lan bu? Bayağı bir benzin koyacağım. Bu sefer iki bin falan koyacağım ya. Yeter. Çıkamıyorum ha. bin beş yüz litre koydum olmadı. bin sekiz yüz litre koydum gene olmuyor.
İnşallah bu sefer olacak. Ben şunu bir dört yüz litrelik yakıtla kaldırayım da on binlik çanta alacağım ya. Sen git boş boşuna para getir.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ben binmeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu benim roket topluyor orada. Zaten nereye kadar çıkabilir ki? Hmm. Biter şimdi. Ya sıfırlayayım ben bunu da. Yeni bir çanta alayım. on bir bin liram olmuş. Şunu al. Ben takmadım mı onu? Takmışım. beş yüz litre yakıt kapasitesi var arkadaşlar çantanın. Bayağı zor olacak ama olsun. Arkadaşlar üç yüz litreye geçti. Da bir tane şu şeyden bile bitti. Zaten bunların en büyük hali dört yüz litre mi ne veriyor? Bu kareler arkadaşlar. Ne oluyor ya? Yeni bir roket aman işte. Yeni bir robot alabiliyor mu acaba? Alabiliyorum da kötü robottan alabiliyorum. Bir, şimdi bakarım ben ona. Şurada olsun da çanta. Bir gidip bakak. Ama oraya çıkacağım. sekiz dakika oldu daha çıkamadım. Hatta dokuz oldu. <laughs> Ne biçim yer yapmışlar ya. Ondan sonrakine nasıl çıkacağım ben? Robot çok gerekli bir şeymiş arkadaşlar. Orada. beş yüz elmasmış.
He. Ben bunu alsam hiçbir işime yaramaz. Ben bundan alırım. beş yüz elmas biriktirip. Ha doğruydu değil mi? Bir daha koyayım. Öyle de çıkmayacağım. Bir daha koyacağım. iki bin beş yüz lirayla çıkacağım ya. Yoksa çıkmaz. Ne oluyor gene ya? Pıtı pıtı kun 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 diye. Gene birileri bir şeyle uğraşıyor da neyle uğraşıyor? Ne oluyor ya? Bu ses geldi de ne oluyor acaba? Daha koyacağım arkadaşlar, yetmez ki. Şöyle bir iki yüz elli litre olsa yeter. Tamam. İyi böyle. Bunu da koy. Ne oluyor ya ben? Benim kendi aşağı atladı bu ya. <laughs> Telefon kendi kendine tıklıyor ya. <laughs> Nasıl oluyor ya? Hepsini koy.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
İnşallah bu sefer yetecek. Bu sefer de yetmezse ben böyle beş bin litre doldururum yani. Ben yeter herhalde bu sefer. Arkadaşlar bu oyuna güncelleme getirse çok güzel olacak da güncelleme gelmiyor. Ben sesi kapatmayı unutmuşum. Kapatayım onu ya. Bütün de, bütün de, bütün de. bin yedi yüz litre kaldı. Yeter inşallah. Doğru, bin beş yüz kaldı ya. Yetmeyecek mi gene bu ya? Yet.
Aa, gene yetmezse ben ne diyeyim? bin iki yüz litre kaldı ya. Ben ne diyeyim artık? Bu sefer de yetmezse beş bin litre dolduracağım. Hı, dokuz yüz litre kaldı. yedi yüz litre kaldı. Yetecek herhalde ya bu. beş yüz elli litre kaldı. Sonunda arı sığırı yerine gelebildim ya. Arı sığırları. Neymişsiniz siz ya? Bu ne? Ben bakarım ki şöyle. Allah Allah, gerizekalılar bunlar. Neredenmiş? Şuradan buldum. Buradan böyle gidip şuradan döneceğiz. Buradan böyle gidip buradan şuradan döneceğiz. Ama oradan dönüş yok. Nasıl? Şu an şu taraf olması gerekiyor. İşte oradan dönüş olması gerekiyor. Ben de şuraya gireyim o zaman. Bak ben bir şey yapmıyorum şu an. Allah Allah. Kasma sığır telefon, bir şey yapmıyorum ben. Kendi kendine tıklıyor bu. Ha, geldi. Kim bilir şimdi kaç litre koyacağım. Arının arı sığırı. Allah'ım ben bir şey yapmıyorum ya. Biraz benim var. Bak, bak şeyler yapıyor şu an. Dur. Sığırı. Bu ne ya, ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Ben buradan nasıl çıkacağım? Şu an ben bir şey yapmıyorum. Şu an ben hiçbir şey yapmıyorum. Hah, böyle düzeldi. Açtı. Kendi tıklarken bana bir şey de yaptırmıyor. Reset çekeceğim. Ne oluyor ya? Ben bir şey yapmıyorum. Aa, yerine yerine oluyor. Reset çek.
Oh. Telefon yanıyor şu an ya. Arı sığırı yeri lanetli çıktı. Bak bak. Kendi kendine. Gel buraya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Bir şey yapmıyorum. Kendi kendine gidiyor ya. Ben malım. Boş çanta boş. Ben oraya koymaya çalışıyorum. Öbür yere de öbür bölümde mi çıkacak artık? Nasıl çıkacak? Şunun binliğini alacağım ya. Köpek dükkanı neredesin? Ne oluyor? yirmi bin liraymış. yedi yedi veriyor arkadaşlar. Öbür yeri büyük ihtimal öbür bölümde çıkacak. Bu bölümde sadece oraya çıkabildik ya. Aha kendi kendine bir şeyler oluyor gene. Öbür bölümde de herhalde yeni roket alırız. Bu dakikalara geldi miydi telefon çöküyor ya. Böyle yirminci dakikalara falan gelince. Ne oluyor? Aldı ya pislik. Bir daha ben robot, ben de bu robotlardan alacağım. Bak, bak gene kendi kendine yapıyor. Ben robot da geliyor arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Yok arkadaşlar, ben videoyu kapatayım en iyisi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sığırla kalın. Bay bay.